Bismillahirrahmanirrahim. Kendilerinin ihtiyacı bile olsa. Evet. Önceki sohbetlerimizde imanla gelen kardeşliğin omuzlarımıza yüklediği sorumluluk ve görevler konusunda İmam Gazali rahmetullahi aleyhin bu konuyu 8 noktada gözlerimizin önüne serdiğini arz etmiş ve imanla gelen kardeşliğin gerektirdiği birinci hakkın ve görevin malda olduğunu zikretmiştik. Maldaki sorumluluğun 3 derece olduğunu, ilk derecenin en aşağı derecenin muhtaç olan kişileri sahip olduğumuz mallarda sanki onlar kendimizin personeli, işçisi, hizmetçisiymiş gibi onların ihtiyaçlarını karşılamamız. İkinci derece ise muhtaç olan müminleri malımızın ortağı, eşit ortağı olarak tanımamız. En üst seviye ise evet, bütünüyle mallarımızdan vazgeçip onlara bırakmamız ki buna ithar deniyor. Bununla ilgili çarpıcı örnekleri arz ettik ve niye bunlar kendileri ihtiyaç içinde oldukları halde işte Ebu Talha ailesi aç kalıyor, susuz kalıyor, çoluk çocuk geceyi aç geçiriyorlar ama bir mümini evlerinde misafir edip onu doyuruyorlar. Yine muhtaç olan bir eve gelen bir kelle, koyun kellesi, o benden daha çok ihtiyaç içindedir, o daha çok açtır diyerek bir ötekine gönderiliyor. 7 kapı dolaştıktan sonra aynı düşünceyle, aynı bakışla, aynı dünya görüşüyle ilk eve tekrar geliyor. Bütün bunlar hepsi nereden doğuyor, nereden besleniyor, nasıl bir inancın tezahürü dediğimiz zaman bununla ilgili sahabe-i kiramın evet İnna nekâfu min rabbina yevmen abusen gamtarira. Biz evet O çetin günde, o zor olan günde Rabbimizden korkuyoruz. İşte onun için kendimiz ihtiyaç içinde olsak bile kardeşimizi doyuruyoruz, ikram ediyoruz. Evet. Mesele ahirete bakış. Mesele dünyanın imtihan devresi olduğunun idraki içinde öteye hazırlanmak. Evet. Rabbim bu hassasiyeti gösterenlerden eylesin. İşte bütün bu misaller, yani kendisi muhtaç iken bir başkasının ihtiyacını karşılaması, onu kendisine tercih etmesi üzerine Haşr suresinin 9. ayeti celilesi nazil oluyor. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Bu ayeti kerimede işte bu hal bu şekilde ifadesini buluyor. Onlar kendileri muhtaç olduğu halde, kendi ihtiyaçları olduğu halde kendilerinin ihtiyacını karşılamayıp ona muhtaç olan bir kimseye onu terk edebiliyorlar. Evet. İthar, evet, melekesi. Rabbim malla gelen, malla sorumluluğumuzun gereği olan ve imanla ortaya çıkan birbirimize karşı kardeşliğin haklarını ve görevlerine sadık kalan ve ötede de inşallah o dehşetli günden korunan kullarından eylesin.